Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül aç kapıyı! Ayşegül!
Ne oluyor ya?
Ayşegül!
Can?
Ayşegül! Ayşegül aç kapıyı!
Çocuğu uyandıracak ya.
Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül aç kapıyı! Ayşegül!
Aç aç aç! Kapıyı aç aç! Aç! Ayşegül konuşmamız lazım, çok önemli. Girebilir miyim?
Ay Can girdin zaten, ayrıca yavaş İso uyanacak ya, ne oluyor?
Tamam tamam, uyuyor muydu kusura bakma. Ayşegül bak konuşmamız lazım. Oturup konuşalım.
Can, benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok, tamam mı?
Ya bana bak, istiyorsan beni kov ama önce dinle.
Hayır, dinlemeden kovuyorum, tamam mı? Çıkar mısın?
Çıkamam.
Ya çık!
Ya bağırma sana, İso'yu uyandıracaksın. Şişt. Bana bak. Murat her şeyi biliyormuş.
Biliyor tabii, sen hariç herkes her şeyi biliyor zaten Can.
O ne demek ya?
Uf, diyorum ki Murat da benimle beraber şahit oldu zaten bu hamilelik mevzusuna.
He, şahit oldu öyle mi? Ya kızım, birlikte planlamışlar Elif'le bu hamilelik yalanını. Kulaklarımla duydum.
Ne?
Evet. En başından beri o Prens Murat var ya, seni kandırıyormuş, Elif de beni kandırıyormuş. Birlikte planlamışlar.
Sana inanmıyorum.
Ayşegül ne demek inanmıyorum ya? İnanmak zorundasın. Kulaklarımla duydum diyorum. Nasıl inanmazsın bana?
Senin bana inanmadığın gibi ben de sana inanmıyorum, tamam mı?
Ayşegül bak yalvarırım, bunu inat meselesi haline getirme. Murat senin sandığın gibi biri değil. En başından beri işbirliği yapmışlar Elif'le. Gerçekten.
Can, biraz fazla ileri gitmiyor musun? Murat benim yakında kocam olacak. Kısa bir süre sonra evleniyoruz ya. Ne oluyor? Daha iyi bir yalan bulamadın mı bizi ayırmak için? Hadi Can, fazla uzadı bu iş. Lütfen çıkar mısın?
Demek kime inanacağını seçtin Ayşegül. Peki.
Aynı senin gibi Can. Aynı senin gibi.
Sana göstereceğim Ayşegül. Sana bu herifin gerçek yüzünü göstereceğim ben.